İnsanlardan da çok böyle cahilane fikirde olanlar vardır ki doktorun bir tanesi alim bir hocaya sormuş. Demiş ki ya hocam demiş, namaz kılmıyorum. Namazla aram pek yok. Oruçla da aram yok. Diğer başka ibadet taatla da aram yok. İşte hacla umreyle falan aram yok. E ama ben çok hayır severim demiş. Çok hayvan severim. E, yalanım da yok demiş yani. Fakat bizim bir komşu var demiş. Bak bizim bir komşu var. Namaz kılar. Hacca da gitti. Ama yalancı, vicdansız, hayırsever değil. Yani o mu iyi, ben mi iyiyim demiş. Hangimiz iyi? Alim tabi, alimin cevabı da alimce olur değil mi? Ne demiş biliyor musunuz? Darılmaca yok ama demiş. İkiniz de yaramazsınız demiş. Ne güzel değil mi? Bak ikiniz de yaramazsınız. Biri neye sığınıyor? Birinin haline. Yani ikiniz de cahilin önde gidenisiniz demek istemiş. Ya senin diploman olsa ne yapacağım ben? Profesör olsan ne yapacağım ben? Başka makamlarda, mevkilerde olsan, mal varlığın olsa, şuyun buyun olsa ne yapacağım ben seni? Ahlak var mı? İnsanlık var mı? Vicdan var mı? Onun yanında da Allah'a kulluk ibadet var mı? Beraber birleşti mi? Bir araya geldi mi? Kamil, olgun insan oldun mu? Tamam, o zaman tamamız işte.